Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Singed videosu ile karşınızdayım. Shaco herhal banlandığı için ben e, maalesef ee,
Aa, bu oyun winmiş direkt.
evet evet maalesef Singed oynamak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi bana nafile takip gelmiş kanka. Hem kendi Q'm hem nafile takip. Beni kovalarlarsa Allah yardımcıları olsun.
İşe yarıyor mu? Bir geçsene şu bir önün. Şunun önünden bir geçsene bir.
Nasıl işe yarıyor mu?
Yarıyor.
Tabii ki canım. İki, iki...
İki, iki tane mi gösteriyor dedim. Ona bak.
Evet evet. İkisi de vuruyor. Bir de bana zafiyet gelirse Allah yardımcıları olsun. Engin rüzgar sesi kanka. Ha bu arada rakiplerimiz arasında Engin var.
Güzel.
Git bu candan. Bunlar kovalasın bizi, bırak. Hem nafile takip hem Singed Q'su ne ya? Birisi mor, birisi şey atıyor. Gel buraya Z. W atama. Öldüm. Abi nasıl ya?
Öldüm öldüm.
Nasıl flash attığım yerde öldüm? Beni kaldırdın, kazandık kanka. Çok iyi. R W'dan canını aldı Okan. Normalde Shaco Teemo yapacaktık. Sürekli banlanıyor arkadaşlar. Singed'a geldim hala ee, şey yapamadım. Sen öl kuzen. Şöyle. Kanka iki tane yakma muhabbeti var. Gebersinler artık yani bir zahmet. Geber. Teşekkürler.
Biliyorsun sen de ince ince.
Ne gidelim? Alistar mı? Vlad mı?
Ah, fark etmez ya. Öyle hadi gidelim bari. Öyle gitmiyoruz.
Hadi gidelim, ekstra ekstra eklenti.
Boş ver.
Belki güzel şeyler verir. Oyuna girmeden önce yükleme ekranında dedim Allah'ım inşallah nafile takip çıkar. iki Q ile Singed oynamış olurum. Gerçekten çıktı. Şu ana kadar yedi yüz vurmuş nafile takip bir turda.
E, u- u- umarım birinci olursun abi.
Umarım kanka. Çok teşekkür ederim.
Ay.
Engin sen ne oynuyorsun? Engin Lee Sin oynuyor. Aa. Ben ayakkabı olarak şey alacağım. Atiklik alacağım ya.
A D A D A D.
A P, iki A D, A P A D, A D A P, iki A D, A D A P. Hmm.
Merkür mü almalıyım ya?
Merkür daha iyi ya.
Aa!
Sıkışma öyle. Sıkışma.
Bu ne oğlum? Multi ruleti vermiş. Ha şeydi. Aa! Vlad'dan. E, iyi. Sana da çok et vermiş. Birini yersin, direkt can kasmaya başlarsın.
Oy.
Hoca geçide girdim, sana geliyorum. Sumru az önce Shyvana oynuyorum. Ee, kaybettik.
As.
Kaybettiğimiz adam kim? Prem Okan. Şu an yanımda olan Okan. Aynı oyuna denk gelmişiz.
Ha, ölme!
<laughs> Okan sakin dur, korktum. Bunu atayım şöyle. Daha bende Mundo ultisi var. Kullanmayı da düşünmüyorum aslında ama. Şimdi gel kardeşim, seni şöyle bir kuvvetli zamkın içine atayım.
beş saniye stackleyeceğim inşallah.
Hehehehe. Kullanma bence Mundo ultisini.
Aa yok, başka bir şey verdi.
Mundo ultisini. Lan niye kullandın?
Hocam.
Keşke kullanmasaydın. Bir sonraki tur kullanırdın. Çok güçlü ulti Mundo ultisi.
Yok bir ş- bakacağız. Bir, bir şey daha verir. Yine Mundo duruyor ama.
Yıldız gece pelerini. Arş hükümdarı alabilirim aslında ya. Yıldız gece pelerini verdi de lobi o kadar çok A P değil. Ben e, A uğursuz koruma dursun. Hadi bir şey arıyorum. Ne arıyorum ben? Gaddarlık falan arıyorum. Ee, şunu da değiştirdim. Ateşbaz geldi. Kanka sence uğursuz koruma mı ateşbaz mı?
Uğursuz koruma ne veriyordu? M R mı veriyordu? Şey.
Hayır, hayır.
Ha,
Can, can ve yetenek gücü canına bağlı olarak ekstra yetenek gücü. Eksik canına bağlı olarak ve hareket hızı da veriyor. Ateşba
bence attı şey diğeri o dediğin.
Ate- ateşbaz mı? Uğursuz koruma mı?
Yok hayır hayır, uğursuz koruma, uğursuz koruma. Ateşbaz bana da geldi zaten. Çünkü sen zaten ko beyitli, beyitlemeye çalışıyorsun ya elemanları.
Yak.
Canını az işte kovalarlar da canı az oldukça da daha çok vurursun.
Hı hı. Evet evet. Ultimi kullandım. Aa yanlışlıkla şey bastım. Ee, Room'u kapattım pardon. Özür dilerim. Baksana kanka şuna ne kadar güçlü.
Yani canını azken daha çok vuruyorsun şu an işte.
Ya ateşbaz almamı isteyecek çok kişi vardır muhtemelen ama mantıklı olan bu. Mantıklı olan bu uğursuz koruma. Çünkü bana hareket hızı da veriyor. E işim zaten köpek gibi koşturmak benim.
Ateş bazda da hani yakma kontenti yapabilirdik ama defalarca yaptık onu ya. Siyah ateş meşalesi, Habaset, Liandry. Ki bizim Okan'la tanıştığımız video, sen Ashe oynuyorsun full yakma kontenti. Ben de Karma mı oynuyorum ne oynuyorum galiba.
Ee, iyi bir şey.
Öyle bir şeydi. İkimiz de ateşbaz ve full artı full yakma oynamıştık.
Yine karakterin adını hatırlamıyorum da şu Sunstrike atan karakter var ya, Invoker gibi.
Ya senin Ashe oynadığına eminim ben.
Ay tam Ashe. Ben Ashe oynuyordum. Sen de o Invoker gibi Sunstrike atan neydi?
Ha, Invoker Hwei Hwei. Evet evet. Doğru, hatta ben Dota muhabbeti yapmıştım oyun içerisinde, Invoker'a benzetiyor.
Way.
Sen de oyun sonunda şey konuşmuştuk. Sen e, biliyor musun Dota falan muhabbeti. Do- çok iyi Dotacılardanmış bu arada şey.
Aha.
Ee, Okan eskiden.
Yaşlı Dotacılar.
Biz, biz tabii kendi çapımızda o kadar şey değil. Adam turnuvaya murnuvaya çıkmış yani.
Biz...
Dota e-sporcu. Bizimkisi internet kafede ee, ne onun ismi?
Yok o kadar değil ya.
Arkadaş ortamında Barışların evinde modemden e, bilgisayarlara, laptoplara kablo çekerek LAN bağlantısı üzerinden oynadığımız Dota. Ee, yani kendi aramızda kapışırdık. Razor, Shadow Shaman çok oynardım. Invoker çok oynardım. Güzeldi ama ya. Bizim Ahmet taktik vardı. Mühendis Ahmet. Engin tanıyor. Bebe Dota'nın şeyiydi ya. Zaten bizi LoL'e başlatan kişi de Ahmet.
Dota birden mi bahsediyorsunuz?
Evet evet, Dota birden.
Dota bir mi? Ha, Dota bir.
Dota ikiyi ben hiç oynamadım ki kanka. Hiç oynamadım. Sıfır yani. Bir kere bile oynamadım. Engin. Lan bırakın lan o kanı. Bırak lan o kanı.
Yok bir şey olmaz bana ya.
Abi Engin şeye bindi.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ben abi bir şey olmaz bana.
Engin. Kovala Engin beni. Solu zehrime kardeşim benim. Oh, en sevdiğim. <laughs>
Koş.
Koşuyorum. Koşuyorum. Defolun lan buradan. Solu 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 solu. Bir fırt daha çek Engin kardeşim. Şöyle bir Gragas ultisi. Öyle bir gel lan buraya. Alma lan canı. <laughs> Engin küfredeceksen et kanka. Küfür uyarısı koyarım videonun başına. Sen şako anlarsın ha Engin. <laughs> Ay, ay. Ultini kullandıktan sonra tekrar ulti kullanmak mı? Felaket sözcüsü mü? Ya trolleyeceksek felaket sözcüsü. Aslında iki tane ulti de çok iyi olur ha.
Senin ultin O P ya bu arada. Bence
Evet çok deli ya. Bu deli gibi stat veriyor bak. Yetenek gücü, zırh, büyü direnci, hareket hızı, can yenilenmesi, mana yenilenmesi. Ulti ruleti mi ya burası? Felaket, ama felaket sözcüsüyle de güzel A P'ler kasabiliriz.
canın ne istiyorsa yapıştır ya.
Kanka benim yanıma gelen de genelde mal oluyor.
Senin sesin niye az geliyor ya?
Quinn'de dürbünlü silah var. Şunu bir kullanayım en başta. Gel kanka. Şöyle bir çıkalım. Queen. Babuş Queen. Abi ben nasıl o çocuğa yetişemiyorum ya?
Dur benden çok
Ne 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 tek yedim tek yedim.
uzak kaldın.
Lucian ultisiyle Quinn'i tarıyorum. Kanka bayağı canını azalttım. Aşağıdaki cana gideceğim. Ölmesene kuzen. Öyle W, W desteği yapıyorum sana.
Ben ölmem ya.
Bana çok vurdular ya. G P ultisi attım. Bunu bir... Hocam öldüm. Alan dışında kalacağım. Tüh. Aa kestin onu. Çok iyi. Nice. Hadi kaldır kaldır kaldır.
Ha.
Bir saniye. Ala, dışarıya atıyorum onu. W da attım.
<laughs>
<laughs>
Sende de mi Gragas ultisi vardı o ara?
Yok.
İkimiz de aynı anda mı attık?
Yok, ben E yeteneğimle attım onu dışarıya.
Ha ben de o ara Gragas attım. Bayağı uzağa uçtu çünkü.
Bir andiri de aldım. Ee, artık tank mı kassam acaba? Yeteri kadar A P itemi kastık herhalde ya.
Yep.
Şu ana kadar nafile takip toplam altı K demeye çatmış. Full A P'den devam mı sence Okan, yoksa tanka yönelmeli miyim?
Tank birazcık tank lazım ya. Sustain lazım bir tık.
<gasps> Oh, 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 oh.
Aa, hiç sıkıntı yok.
Dur dur şu Renata köpeğini bir Cho'Gath ultisiyle yiyeyim kanka. Aa, W bastığı için ölmedi.
Ben de iyiyim.
Bana değil ama sana yaradı bu mevzu. Doç gel buraya. Solu zehrime kardeşim. Kötü alışkanlıklar, sigara, başka türlü kimyasallar. Solu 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 solu. Ta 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 ta. Lucian ultisiyle kestim onları ama <laughs> çok komik. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Böyle çok troll şeyler komik ya. Abi şu Shaco'yu oynamak istiyorum artık ya. Bugün daha oynayamam anasını satayım. Nöbete gideceğim. Şimdi kesin Shaco videosunu çekmeyi unutacağım ben. Gideceğim geleceğim bakacağım on tane çar oynamışım Shaco'dan sonra. Arada kaynayacak o. Engin bana hatırlat kanka yarın. Nöbet dönüşü. Kanka Shaco videosu oynayacaktın diye. Bu arada ben hareket hızı ve boyut küçültme alıyorum ya. Büyü nüfuzu var, hareket hızı var.
Güzel.
Hareket hızı abi. İşimiz troll kardeşim.
Yapış.
Bir tane Şahbaz Yakşu alsam iyi stat sağlar diye düşünüyorum bana.
Senin ultin armor'la şey M R veriyordu değil mi?
Evet.
Ha, o zaman aynen. Güzel sağlar.
Bir Şahbaz Yakşu alırım. Bir kan dökenin laneti alırım. Senin vurduğun damage'i de arttırır. Zaten o da biraz üç yüz elli can veriyor. Tanklık da kazandırır bize. Ufaktan. Neye karşı oynayacağız? Vlad ve Tahm Kench. Hmm, bunlar biraz tehlikeli gözüktüler gözüme.
Asla değil. Allah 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 Allah.
Gel buraya Vlad Amir. Vlad Amir gel buraya. Bunda ultisi bastım. Ölebilirim. Vallahi ölüyorum. Kaç.
Ya bana bir şey olmaz ya.
Bir canları toplayayım. Ölmüyorsun değil mi Okan? Okan'ın canı full daha.
Yok yok.
Tamam geldim. Ultim tekrar yenilendi. Geldim. Hop Vlad abim. Öldü o. Şöyle bir zınk Lux ultisi. Böyle bir tanesini uzağa atalım. Böyle dolan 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 dön gırkan dön dön gırkan. Ben Hataylıyım. Yöresel şarkımız dön gırkandır. Şöyle bir dışarıya atalım onu. Şöyle bir W. Morgan ultisini kullan. Aa kullanamadım. Morgan ultisini kullanıp boşa göndertecektim. Çok iyi değil. Mundo veya Cho'Gath gelmesini istiyorum ultilerden. Ne gidelim? Alanın erken daralması mı? Evet. Kesinlikle bu.
Benim için bu daha iyi de sana yani
Benim için de iyi. <laughs> Ben sürekli kaçıyorum. Işığı sürekli kovalarım ben. Abi nafile takip dokuz K vurmuş ya. <laughs> Çok iyi valla. Abi de beni seçti oyun. Teşekkürler Riot. Riot. Bugün Riot'la barışız ya. Kanka dahi mucit geldi. Eşya hızı. Kritik iyileştirme. Artışok buzul takviyesi. Geç. La oğlum dahi mucit yerine zafiyet versene ya.
daha iyi daha iyi Mücit'le şey alsana ya direkt. Bu ne ama neydi itemin adı ya?
Bak bunu alacağım bir kere. Sonsuz çaresizlik.
Neymiş? Kefaret.
Kefaret olabilir. Ee, prizmatikten kara delik falan arayabiliriz.
Önce kefaret mi alayım?
Onu alacaksan aldıysan kefaret ya.
Şu an item alamıyorum, param yok.
Başka okey okey.
iki bin para var. Bir kefaret alayım.
Para geldiğinde işte.
Oğlum ne kadar çok vurdu lan. Geliyorum kanka. Geldim kanka.
Bilmek için sıkıntı yok.
Hop. Öl oğlum. Tamam, o ölecek. Onun üstüne zehri bıraktım. Onlar ölecek. Koşuyorum. <gasps> Abi. Çocuk Cho'Gath ultisiyle öldürdü beni. Allah'ım. Oh neyse tamam bak. Yokluğumla adamları kesiyorum. Yokluğumla. Bir kefaret, bir ekstek füze kemer, bir de Zhonya mı yaptık dahi mucitle birlikte?
Kefaret yüzde yüz, ondan sonrası bence
dört bin beş yüz gold var. Şu an şeytan beni dürtüklüyor prizmatik almam için. Prizmatik mi kefaret mi?
kefaret ya. O ite, o eklentiyi aldıysan kefaret farzdır.
Hmm, şunu sattım. Rastgele bir büyücülük denedim mi? Denemedim. Oyunu trollemeyeceğim. Birinci olabiliriz.
Birinciyiz zaten ya. Ben ilk round dedim sana.
Belli olmaz ya kuzen. Adamlara da çok broken şeyler çıkabilir yani. Morgan ultisi, Lucian ultisi. Gelemiyorum. Geliyorum. Bunu dışarıya attım. Bir tane kefaret bastım. Bana ne oluyor? Onu yedim. Aa öldüm ben. Ama o da öldü. Nice, eline sağlık. Cho'Gath'ten bir yük aldım mı? Alamadım. Niye alamadım? Vallahi anlamadım. Cho'Gath ultisiyle öldüremedim herhalde şeyi. Ee, bir tık canı mı kaldı orada? Kırmızı gözükmüyor muydu? Bilmiyorum. Mutlak sömürü mü? Gold mu? Gold alayım. Oyun uzayacak çünkü daha yüz canımız var. Şimdi Zhonya alayım ya kanka. iki Z.
Aa,
Aa Zhonya olur olur Zhonya. Bak güzel şey var rakiplerde. İki tane Z var. Queen Renekton var. Zırhı da işime yarar. Şöyle yapalım. üçte kalsın, hızlı basalım. Son item. Ne alabilirim? Aktif. Bence dahi mucitle sonsuz çaresizlik kesinlikle alınmalı ya.
Ne dedin o işe?
Bir dakika.
Bir saniyede bir adamlardan sürekli can çekiyorum. Ama tank olmayan bu build'lerde çok fazla can çekmiyor. Çünkü kastığın cana oranla can çekiyor. Son itemi de sonsuz çaresizlik.
Ne, ne hangi itemi dedin sen bana?
Son itemi prizmatik mi denesem acaba?
Param varsa dene, yoksa da şey yap direkt ya.
Para olur ya.
Jak'Sho. Ya ben ölmeyeceğim oğlum. Ne yapıyorsun ya? Aa, ölüyor muyum? Öldüm lan.
Sıkıntı yok. Ben bunları ben bunları kanserlerim.
Kaç vuruyor bu? yüz. Yok, onlar seni alır ya.
Aa, kefaret basacağım şeyi bastım ya.
Değil. Nefret güçlü.
My bad, my bad, my bad. La oğlum. Ah, kefaret basacağım şeyi bastım. Zhonya bastım. Yerlerini değiştirdiğimi unuttum ya. Salaklığa bak. Hareket ettikçe can yenilersin. Çok güzel. Bu tank build'lerde daha çok iş yapar ya. Ben farklı bir şey alacağım. Solari alabilirim. Seni de korurum biraz. Ya da roket kemer. Direkt roket kemeri çakıp işimize bakabiliriz. Queen dünyanın öbür ucundan vuracak. Çocukta iki tane menzil var. Pardon, gittim buna. Bu çocuk şey bastı. Ee...
Buraya geldi salak.
Gel gel kefarete gel. Atladık buradan. Bunu dışarı attım kanka. Mundo ultisi.
Yiyebilir miyim? Ha?
Mundo ultisinden ben niye can yenilemiyorum? Kefaret gelecek tekrar. Yukarıya doğru gel. Bunu dışarıya atacağım. Atamıyorum. Attım. Kefareti buraya bastım. Bok gibi kefaret. Lucian ultisi. Öl artık Renekton. Allah'a şükür Renekton. Geberdin. Teşekkür ederim. Zed Amumu. Tek atmaya oynayacaklar. dört bin beş yüz gold var. Ayakkabıyı sattım. Prizmatik denedim. Ejder yürek geldi. Gaddarlık geldi. Ejder yürek mi gaddarlık mı? Ejder yürekle direkt kadimi açabilirim. Gaddarlık da W ile falan çalışıyor ama ejder yürek ya burada. Yani ejder yürek.
Direkt açabiliyorsan onu alacaksın. Ama açam nereden açıyorsun ki?
Şimdi niye dört yük geldi?
Açamıyorsun ki, dört var.
Oğlum oyun sonundayız. Nasıl dört yük gelir?
What? Nasıl ya? Ha daha on ikinci turdaymışız. Niye turlar bu kadar hızlı bitti? Herkes hızlıca eğlendi ya.
Biz kaybetmedik hiç.
Oğlum,
O yüzden. Bir kere kaybettik. O da diğer Zed'ti zaten. Bu Zed beni alamaz. Pek bir şey yok.
ateş şeyi var ya çocukta. Yine çok vuruyorlar.
Oo. Redemption.
Zed'i geberttim. Kutlama zonyası. Çok iyi. Singed'la tek seferde birincilik. Bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım gençler. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.